Efendim Görkem.
Görüşmemiz lazım.
Evle ilgili bir sorun varsa dinliyorum.
Evle ilgili bir sorun olsa ben seni mi ararım?
Görkem ne istiyorsun?
Görüşmemiz lazım. Önemli.
Peki yarım saate Yeniköy'deki kafede buluşalım.
Hayatım hazırım. Çıkabiliriz.
Canım ne kadar şık olmuşsun.
Çok heyecanlıyım. Bakalım bugün ekiple ilk toplantımızı yapacağız. Neler olacak göreceğiz.
Mutlaka iyi geçecektir. Ben de yanında olmak isterdim ama dışarıda işlerim var.
Tamam, sorun yok sevgilim. Ben hallederim.
Görkem, konuşalım biraz.
Konuşmayalım.
Bak tamam, dün tartıştık. Ama ne olur uzatmayalım. Geçti gitti. Gel bir yere gidelim, bir şeyler içelim, sakince konuşalım, olmaz mı?
Randevum var Fatih. Sonra.
Bu ne böyle ya? Gece dışarıda, gündüz dışarıda. Nereye gidiyor bu?